Skorer T V'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Dün akşam oynanan Ankaragücü Fenerbahçe karşılaşmasının ardından Uzay Gökerman'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Uzay abi.
Hoş bulduk Nergis. Selamlar, e, iyi pazarlar. E, bütün annelerin Anneler Günü'nü e, şimdiden kutlayayım.
Çok teşekkür ediyoruz. Sana da iyi pazarlar diliyorum. Annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun. Tabii biz öyle bir heyecan içindeyiz ki <laughs> bu son haftalarda özellikle e, kaçırmamak lazım böyle özel günleri. Şimdi sevgili Uzay abi, e, ben hemen başlıyorum. İzleyicilerimiz merak ederler. E, neler söylersin? E, son uzatmada bir adeta hayat öpücüğü bir, gibi bir gol geldi ve e, Fenerbahçe takımı e, çok sevindi. Sevinç görüntüleri yansıdı ekranlara, hepimiz de e, gördük. Neler söylersin? Nasıl buldun öncelikle e, Fenerbahçe'yi? Ama tabii ki burada benim özellikle dokunmak istediğim nokta e, Emre Belözoğlu'nun o akıllıca hamleleriydi. Buyur.
E, sevgili Nergis, şimdi e, ligimizin hani kalitesi meydanda. Kalkıp da ya bizim çok iyi futbol oynuyoruz, çok kaliteli e, oy-, oyunlar izliyoruz, maçlar izliyoruz dememiz e, hayal zaten. Yani böyle bir şeyi e, söylememiz de mümkün değil. Fakat heyecan anlamında e, yani kalitenin çok önüne e, geçen, belki de Avrupa'daki benzerlerinin de çok e, çok çok önüne geçen zaten bir iki tane lig var. E, şu an Fransa ve İspanya'daki lig, liglerde yani biraz o heyecan e, tarafı duruyor.
Hı hı.
E, yani e, bu anlamda şanslı olduğumuzu söyleyebiliriz. Üç tane ezeli rakip, yani birbirlerinin hani yüz yıllık, yüz yılı aşmış e, birbirinin rakiplerinin e, uzun yıllardır, ben hatırlamıyorum e, çünkü uzun yıllardır ilk defa böyle kafa kafaya gelmiş oldukları rekabet e, var.
<clears throat> Evet.
Bu rekabet de tabii ki e, lig yarışını <clears throat> zorlu hale getiriyor. Yani Beşiktaş sanki böyle ya bu iş bitti gibi e, diye düşünürken işte bir ezeli rakibi, yani dün ezeli rakibinin kazanmasıyla e, birlikte bir anda e, ortam e, değişiveriyor. E, bunlar e, futbolumuzun, e, futbolumuza heyecan katan e, güzel e, unsurlar.
Evet.
E, Fenerbahçe'ye gelecek olursak e, çok doğru yerden yakaladığını söyleyebilirim. E, o çünkü e, benim bugünkü Milliyet Gazetesi'ndeki yazımda da e, ona e, atıfta bulunarak e, başlıyorum. E, yani son yıllarda e, Fenerbahçe'nin son dakikada bu şekilde gol atarak büyük sevinç yaşa- yaşadığı kaç maç hatırlıyoruz?
Hı hı.
Yani ben geriye dönük bir on yılı taradığım zaman, hatta daha da fazla zamanı aradığım zaman onu bir kere e, görüyoruz. İşte iki bin on on bir sezonunda e, Fenerbahçe'nin Kadıköy'de <clears throat> e, Gaziantep'te oynadığı, o öl, ölüp ölüp dirildiği e, maçta doksan artı dörtte attığı o tribünler, o zaman tabii tribünler var. Tribünlerin birbirinin üzerine e, yıkıldığı, saha içerisinde e, bütün futbolcuların e, ayrı ayrı kutlama yaptığı, birbirlerinin üzerine e, çullanarak yapmış oldukları e, kutlamalar vardı.
Hı.
Dün e, biz onu gördük. Yani o bize göster gösteren e, şey neydi? Yani bir de tribünler yok. E, Fenerbahçe futbolcusunun doksan artı yedide, doksan altı altıda gol kovaladığını e, gördük ki sezon boyunca bence Fenerbahçe'nin, Fenerbahçe futbolcu grubunun, takımının e, en büyük eksikliklerinden bir tanesi bence buydu.
Evet.
Yani Fenerbahçe maçı bırakıyordu. Yani son dakikalara evet sanki böyle bir e, maçı kazanmak için oynuyormuş gibi bize gibi gibi e, göstermiş e, olsa bile e, Fenerbahçe'nin sonuç alamadığını e, biliyoruz ve e, açıkçası e, kimseye de bu kandırmıyordu, kandıramıyordu.
Hı hı.
Ama dün e, mesela ikinci yarı, e, yani maçı sanki o e, ikinci yarıdaki yapılan değişiklikler kazandırmış, o oyuncular kazandırmış gibi e, gösterse e, de e, yani bir takım halinde ilk yarıda da ikinci yarıda da o takımın e, sahaya kazanmak için çıktığını e, gördük. E, tabii burada e, bir dokun bir hamle var. otuz beşinci dakikada Emre Belözoğlu'nun e, yapmış olduğu bir dokunuş e, var. E, bu bir teknik direktörlük e, dokunuşu, bu bir ustalık e, dokunuşu. Bu e, gerçekten cesaret isteyen ve ezberleri bozan bir e, dokunuş. E, neden e, böyle e, özellikle abartarak belki de e, altını çizmeye çalışıyoruz? Çünkü e, genellikle ülkemizde e, bu tür değişiklikler ya ilk yarı beklenir. Yani devreye gidelim, devrede işte hemen işte kime oyunu alacaksa o da ısınsın e, denir. Ya da çok hani Fenerbahçe'nin özellikle bu sezon benim çok eleştirdiğim o çoklu trans, çoklu oyuncu değişiklikleri nedeniyle o altmışıncı dakikada illaki bir oyuncu topluluğunun e, değişmesiyle ilgili hamleler. Bu sefer Emre Hoca e, hiç beklemeksizin e, otuz beşinci dakikada, yani çünkü orta alanda ciddi anlamda bir boşluk e, vardı. Oraya e, alışılmış e, futbolcunun e, gönderilmesi gerekiyordu. Yani kimdi o? Ozan. Madem orijinal e, yerinde oynayabilecek Gökhan Gönül kenardaysa o zaman e, Ozan'ı da o bölgeye e, ben alırım e, dedi.
Hı hı.
Hiç beklemeksizin o hareketi yaptı e, ve hani e, bir hareket yaparsın, e, makine e, da bütün dişliler yerine tık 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 oturur ve e, hemen böyle çalışmaya başlar ya. E, Ozan'ın e, orijinal yerine geçmesiyle e, birlikte Fenerbahçe'nin mükemmel oynadığını söyleyemeyiz. Ama taşların yerine oturduğunu e, söylemek gerekiyor. Ve e, yedi dakika içerisinde de Fenerbahçe e, o beraberlik, eşitlik sayısını e, buldu. E, çünkü Fenerbahçe o bölüme kadar kalesinde inanılmaz ataklar e, gördü. Yani bu maçın e, o otuz beşinci dakikaya kadar özellikle Alper Potuk'un yakaladığı iki tane net e, pozisyon var ki bir tanesini de attı zaten. Yani maçın üç sıfır olma, olması da içten bile değil yani. Orada e, bir anda maç üç sıfıra gidebilirdi.
Evet.
E, bir Fenerbahçe'nin e, bir başka Gaziantep maçına da atıfta bulunabilecek bir noktaya gelirdi. Yani Kadıköy'de üç sıfır geriye düştü. E, iki bin birdeki e, o maça da e, dön- dönüşebilirdi. E, ama Alper, Alper de hani kalitesi ve standartları belli. E, yani bir golünü attı ama o diğerlerini e, kaçırdı. E, otuz beşten sonra Fenerbahçe'nin biraz daha rahatladığını, orta alanda rakibine daha az pozisyon veren bir e, takım haline geldiğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, ikinci yarıda da yani o e, golü atmak için hani bir, hem kendisi çok gerildi hem taraftarlar e, çok gerildi. Ve o doksan artı altıncı dakikada gelen golle birlikte gerçekten çok büyük bir duygu boşalımı e, söz konusu oldu demeliyiz.
Evet, kesinlikle. Şimdi, e, şeyden bahsettin, hani genelde biz şuna alışkınız. Ya ilk yarı, e, devre arasında yapılır değişiklikler ya da işte artık ikinci yarı sonlara doğru böyle son çare olarak görülüyor oyuncu değişiklikleri bizde ama şimdi Emre Hoca, e, benimle aynı gün doğumlu, Başak Burcu. Sabırsızlık oradan geliyor. <laughs> O sabırsızlık oradan geliyor.
<laughs>
Ee, şey, e, sabırsız olması bence aslında güzel, e, bazı tekniklere de, e, yol açtı. Belki hani çünkü oyunu erkenden değiştirmek bence çok önemli. Ben mesela bütün maçları izlediğimde hep söylüyorum. Yani neden değiştirmiyor? Yani zaten hani otuz dakika geçmiş, değiştir artık falan diyorum böyle oturduğum yerden bazı teknik direktörler için. Bence, e, erken önlem almak her zaman çok önemli. Dün gerçekten ben de takdir ettim Emre Belözoğlu'nu.
Bu, bu Türkiye'de birkaç e, ezberi bozacak ve bundan sonra teknik direktörler benzer hareketleri yapacaktır diye tahmin ediyorum ben. Yani bu bazı e, teknik direktörlere fikir verecektir.
Evet.
E, yalnız şunu söyleyeyim. E, mesela Pelkas'ın oyundan alınması e, yani bilmiyorum Başak Burcu'nun özelliği e, olabilir. <laughs> O kenarda e, büyük bir ihtimalle e, Pelkas'a e, hani da, tahammül edemedi yani çünkü çok pozisyon harcadı e, Pelkas. E, bir iki tane de gerçekten hani gol e, vuruşu yapabilecek e, yerlerde aksadı.
Hı hı.
E, onu hani bir e, taraftar onun bir, bir sabırsız bir e, taraftarmış gibi e, dışarıdan müdahale ederek onu kenara mı aldı? Yoksa gerçekten Pelkas e, çok yorulmuştu. Keza e, Ozan'ı kenara alması gibi, Atilla'yı kenara alması gibi, Mesut e, hamlesinde yaptığı gibi. Yani bunlar aslında Fenerbahçe'nin e, Pelkas'ın oyundan çıkana kadar ki o bölümde Pelkas'la oynarken e, Ozan, e, Mesut ve Atilla, yani Atilla savunmadaydı ama Mesut ve e, Ozan orta alanda oynuyordu. yetmiş dokuzda falan herhalde o e, değişiklikler oldu. O bölümden e, kadarki e, kısımda da e, oynayan e, Fenerbahçe'nin oyununun daha sonra o, giren oyuncularla birlikte e, aynı akışkanlıkta oynayamadığını e, gördük. Yani burada e, umuyorum ki hani bu futbolcuların e, fiziklerinden ötürü bunları almıştır. Çünkü bence e, yani bu oyuncular daha fazla e, oyunda kalmış olsaydı, yani Mesut'u ayıra, kenara ayıralım çünkü onun gerçekten bir fizik, fiziksel anlamda bir düşüklüğü olduğunu söyleyebiliriz ama e, Ozan ve Pelkas'ın aslında Fenerbahçe'yi ileriye iten, o ceza sahasındaki o organizasyonları oluşturan bir e, futbolcu olduğunu, e, futbolcular olduğunu e, kesinlikle belirtmemiz e, gerekiyor. Onlar oynarken e, Fenerbahçe'de top daha fazla yerde e, hareket ediyor. Onlar çıktıktan sonra e, Fenerbahçe'nin oyunu birazcık daha böyle kaotik e, düzene e, geçti ve daha fazla orta e, yapan, e, yani şişiren e, bir oyun izlemeye başladık ki burada Caner figürünün daha fazla ortaya çıktığını e, gördük.
Hı hı.
E, bu maçta Fenerbahçe yine çok fazla orta denemesinde bulundu. Yani kırk iki e, sayı e, çok fazla, yani on dördü isabetli, belki üçte birine yakın bir isabet sağlanmış olabilir ama bunlar sonuca e, dönmedi. Fenerbahçe'nin e, doksan artı altıdaki atmış olduğu e, gol e, yine işte İrfan Can ve Valencia'nın, hani o Fenerbahçe'nin aslında o e, şu anki on birinin ana unsurlarının e, yaratmış oldukları o pas organizasyonuyla e, geldiğini bir altını bir daha e, çizmemiz e, gerekiyor. Oyuna giren e, oyuncular, yani Thiam olsun, Cisse olsun, e, beklentilerin çok altında e, kalan oyuncular oldu bu sezon.
Hı hı. Evet.
E, yani e, bence değişikliklerde yani bu kadar aceleci davranmasaydı e, Emre Hoca, belki de o gol doksan artı altıya kalmayabilirdi.
Tabii. Ee, şey, şimdi ben de şunu düşündüm. Ee, bence tahammül edemedi. Bu arada bence oyuncuları deniyor. Önümüzdeki sene için e, küçük küçük planlar yapıyor bence kafasında. Şunu düşün.
Yapması da gerekiyor.
Evet, evet. Şunu düşündüm özellikle. Şimdi dedin ya hani Pelkas'ı tahammül mü edemedi acaba, ondan mı aldı yoksa yorgunluğundan dolayı mı diye. Bence kesinlikle tahammül edemedi yani çünkü Samatta'yı hani kaleye bile almaması.
Evet.
<chuckles> Ya tamam ağrıları var e, falan demiyor ama hani şimdi son iki hafta en azından bir şeye alınabilirdi, hani e, kafileye alınabilirdi ama ben Samatta'yı hiç almamasından dolayı dedim tamam ya hoca direkt e, oynayan, isteyen oyuncuyla yani ve becerikli, yetenekli olan oyuncuyla ilerleyecek son haftalarda diye düşünmüştüm. Nitekim de zaten Emre Hoca da e, o şekilde de devam ediyor. Güzel.
E, bunun avantajlı, avantajlı kısımları olduğu gibi ilerleyen dönemlerde, önümüzdeki sezonlarda e, eleştireceğimiz kısımlar da olacaktır. O yüzden burayı e, vur-, vurgulamamız gerekiyor.
Tabii tabii mutlaka. Peki şimdi e, son sorum olacak. Bugün çokça çünkü yayınlarımız var. E, maçlarımız aynı gün oynandığı için. Şimdi e, sevgili Uzay abi, kaldı son iki hafta e, ve Fenerbahçe ile lider Beşiktaş'ın e, arasındaki puan farkı ikiye indi bir kere şimdi. <chuckles> Onu eğri oturup doğru konuşmak lazım. E, Beşiktaş'ın kadrosu belli. Sakatlar belli, eksikler belli. E, zannediyorum yani forvetsiz devam edecek önümüzdeki haftada Sergen Hoca. E, aslında çok yani bir fark kalmadı. Ne söylersin sen? Nedir Fenerbahçe'nin şu anda e, şampiyonluk şansı? Çünkü dün açıkçası ben Fenerbahçe'nin net bir şekilde hem hoca hem teknik heyet hem de oyuncularının e, inandığını ve şampiyonluğu istediğini gördüm. Sen neler söylersin?
E, evet, yani aslında o doksan artı altıda dahi gol arayan Fenerbahçe'nin karşılığı zaten biz şampiyon olmak istiyoruz.
Hı.
E, bunun için sonuna kadar mücadele edeceğiz e, vurgusunu e, hem kendilerine hem taraftarına hem de tabii ki rakiplerine göstermesi.
Evet.
Yani o vurguyu, vurgu çok önemli. E, ben de çok önemsiyorum. Çünkü e, Fenerbahçe'nin e, futbolcunun yani bu sezon bu noktaya gelmesinin temel sebeplerinden bir tanesi o maç seçmeleri e, ve ayırt etmeleriydi. Hatta teknik direktör seçmelerini bile bunun içerisine e, e, eklememiz de gerek, gerekiyor. Şimdi e, aslında e, ben birkaç hafta önce bunu e, bir manşet olarak atmıştım kendi yazıma. Yani şu an aslında e, momentum Fenerbahçe'nin eline geçmiş e, gözüküyor.
Hı hı.
Beşiktaş yani e, bulunduğu pozisyonu koruma e, durumuna gelmiş e, durumda ve belki de e, herkesin dile getirdiği işte Beşiktaş'a işte dört puan yetiyor. Beşiktaş'a işte e, iki maçından şu kadar puan alması yetiyor e, şeklindeki e, o yeterle e, yani e, bir kanaat getirecek bir noktaya gelinmesi belki de Beşiktaş'ta oyuncuların ister istemez oyunlarını daha böyle korumacı e, hale getirmiş olabilir.
Hı hı. Evet.
Yani e, geçen e, haftaki Hatay maçını tabii bir kenara koymak gerekiyor. Yani orada çok istekli, arzulu bir e, Beşiktaş vardı.
Hı.
Ama e, biz biliyoruz ki Beşiktaş'ın e, kadrosunda işte senin az önce söylediğin gibi eksikler var. Yani her maçta bir eksikle e, çıkıyor. Yorgun bir e, kadrosu var.
Evet.
E, yani bazı oyuncularından neredeyse hiç yararlanamıyor. E, onu bugüne kadar getiren bazı oyuncularından hiç yararlanamıyor. Bunlar tabii ki e, önemli eksiklikler. E, Fenerbahçe'de kazanarak ve isteyerek e, geliyor. ikide iki yapmam gerekiyor diyor.
Hı hı.
Beşiktaş'ın şimdi oyuncunun kafasında ya burada işte şu maçı kazanırsam buradan da berabere e, olursa bu iş bitiyor falan gibi bir hesabın içerisine girmişse Beşiktaş, bu tabii çok riskli. E, ben e, şu an Beşiktaş'ın strese girdiğini tahmin ediyorum.
Evet.
E, yani Sergen Hoca girmez.
Evet.
Yani ben biliyorum Sergen Hoca e, o strese girmez ama oyuncu grubunun e, o strese girmesi e, Beşiktaş'ı etkileyecektir. E, yani o saha içerisindeki o eski rahatlıklarını e, bulamayacaklardır Karagümrük ve Göztepe e, maçlarında. İki maçta zor e, ama Fenerbahçe'nin Sivasspor maçı daha mı e, kolay? Hayır, değil. Çünkü Sivasspor maçına kadar e, futbol kamuoyunda çok manipülasyon yapılacaktır.
Ay.
Yani e, bu bu e, yani futbolumuzun en çirkin taraflarından bir tanesidir. Rakip takımı doldurmak için e, yapılacak olan şeyleri ben şu an burada söylemiyorum ama bekliyorum. E, bunlar e, olacaktır.
Tabii.
E, Sivasspor e, kendisi zaten kaliteli e, bir takım. İlk yarıda e, sahasında Fenerbahçe'ye pozisyon vermedi neredeyse. Yani berabere biten bir e, maçtı.
Hı hı.
Fenerbahçe için Sivasspor maçı zor. Kayserispor maçı daha mı kolay? Hayır. Adamlar belki de yani o son maçta küme düşecekler.
Evet.
Yani küme düşecek yani belki de e, Fenerbahçe'nin hani çünkü e, Beşiktaş'ın Gö- e, Karagümrük ve Göztepe maçlarının bu iki takımın hiçbir şekilde etkileyen bir e, durumu yok. Ama Fenerbahçe'nin e, son maçı Kayserispor'la oynayacak son e, maçında belki de e, Kayserispor'u e, önümüzdeki sezon diğer lige e, göndereceği bir e, maç e, olacak. Bunlar zor e, maçlar ama ben Fenerbahçe'nin ikide iki yapacağını, yani bundan sonra artık ikide iki yapacağını e, düşünüyorum. E, yani konu Beşiktaş. Yani Beşiktaş ne yapacak e, konusu.
Hı hı.
E, Beşiktaş'ın o stresi yönetip yönetemeyeceğini e, biz göreceğiz. E, yani iki tane beraberlik e, çıkar mı e, buradan? Yani Beşiktaş Fenerbahçe'yi şampiyon yapacak iki tane beraberlik çıkar mı? Neden olmasın e, diye e, artık e, son e, haftada kendi kendime söylüyorum. Yani büyük bir ihtimalle e, bunu yaşayabiliriz önümüzdeki hafta.
İyimser konuştun. Yani iki beraberlik dedin. Belki e, bir yenilgi bile çıkabilir. Çünkü zor yani evet, Fenerbahçe'nin de fikstürü çok zor ama e, Karagümrük dün baktığımızda beş gol attı.
Mümkün. Evet.
Göztepe tekrar form tutmaya başladı. Yine bir ara bir düşüş yaşamışlardı. Göztepe de yine e, aynı şekilde devam ediyor e, formuna. Zor karşılaşmalar. Dediğim gibi stresi yönetmek çok önemli ama e, umarım az önce söylediğin e, hafta içi manipülasyonlar başlar e, kısmı e, Sivasspor'un başına gelmez, Fenerbahçe'nin başına gelmez. Çünkü e, çok sıkıntılı oluyor bunlar. Yani iki taraf.
Evet, yani bu bizim bizim futbol ortamımızın en çirkin, en karanlık tarafı bu.
Çok...
Ee, bunu bunu dile getirenler en fazla e, bence bu işi yapanlardır. Onu da söyleyeyim. Yani e, bu e, hep dile getirilen e, şeyler, zihinde gelen e, şeyler bunu yapanlardır.
Evet, doğru.
E, ve bu e, bu sezon e, yani bununla ilgili e, Fenerbahçe çok sıkıntı e, yaşadı.
Hı hı.
E, karşı e, işte özellikle başkanların e, söylediği, bazen zaman zaman e, teknik direktör düzeyinde dile getirilen e, konular e, Fenerbahçe'yi gerçekten çok e, sıkıntılı durumlara düşürdü. Ama e, Fenerbahçe şu an e, bunları düşünebilecek bir e, şeyini orta açtı. E, Emre Belözoğlu'yla iyi bir enerjide e, yakaladı. E, Emre de işine bakıyor. Gayet güzel e, bu işi e, kenarda yönetiyor.
Hı hı.
E, yani benim beklentilerimin ve <clears throat> tahminlerimin çok üzerine çıkan bir Emre Belözoğlu oldu.
Evet, evet.
E, bu da futbolumuza e, önümüzdeki sezonlarda e, çok yeni heyecanlar e, katacaktır diye e, umut ediyorum, bekliyorum. E, önümüzdeki sezonu Fenerbahçe'nin çünkü buradan ba- bağlayarak e, ilerlemesi. Geçmiş programlarda konuştuğumuz gibi yani sonuç ne olursa olsun e, Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezona buradan bir köprü atması gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Peki sevgili Uzay abicim, çok çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Çarşamba günü zaten yine e, <laughs> yorumlarımızla birlikte olacağız. Tekrar ağzına sağlık, iyi pazarlar diliyorum sana.
İyi pazarlar herkese, sevgiler.
Teşekkürler. Sevgili izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.